Miskin Müslümanlardan bir miskinim. Bana yiyecek verin. Allahü Teala Hazretleri sizi cennet nimetleriyle taamlandırsın. Ellerindeki çörekleri ona sadaka verip kendileri su ile iftar ettiler. Ertesi gün yine oruç tuttular. Cariye bir ölçek arpa daha öğütüp yine beş çörek pişirdi. İftar vaktinde önlerine alıp iftar edecekleri sırada bir yetim geldi. Beşi de çörekleri ona verip o yetimi sevindirip kendileri su ile iftar edip uyudular. Ertesi günü yine oruç tuttular. O kalan bir ölçek arpayı da beş çörek yapıp önlerine aldılar. İftar edecekleri vakt bir esir gelip dedi ki: Üç gündür açım. Beni bağlayıp yemek de vermediler. Allahü Teala için bana acıyın dedi. Beşi de çöreklerini ona verip yine su ile iftar ettiler. Bazı rivayette o esir şirk ehlinden idi. Bu rivayet delil olur ki ehli şirkten de olsalar esirlere yiyecek verilirse sevap olacağı anlaşılmaktadır. Mealimü't Tenzil'de böyle yazılıdır. Rivayet olunur ki dördüncü gün sabahladılar. Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in radıyallahu teâlâ anhüma ellerinden tutup Resul-i Ekrem sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem hazretlerinin huzuru şeriflerine götürdüler. Hazreti Habib-i Ekrem onları açlıktan kuş yavrusu gibi titrerler şekilde gördüler. Ali kerremallahu veçhe hazretlerine buyurdu ki: Ya Ali, bizi üzüntüye gark ettin. Kalkıp bunları aldı. Hazreti Fatıma'nın radıyallahu teala anha yanına vardı. Fatıma'yı mihrabında gördü ki karnı arkasına yapışmış ve mübarek gözleri çukura gitmiş. Üzüntüsü daha da arttı. Hazreti Cebrail aleyhisselam nazil oldu ve dedi ki: Ya Muhammed, Hak sübhanehu ve Teala Hazretleri mübarek etsin. Ehli beytin hakkında ayet-i kerime gönderdi. Hel Eta suresini okudu. Rivayet olundu ki Hazreti Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bunları bu halde görünce buyurdular ki: Ya kızım Fatıma, baban üç gündür taam yememiştir.
Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh Medine'den dışarı gitti. Gördü ki bir Arap kuyudan su çekip davarına su verir. Ali radıyallahu teâlâ anh Arap'a dedi ki: Ya kişi, sana ücret ile su çekeyim mi? O da, hoş, iyi olur dedi. Her kovaya bir avuç hurmaya ücret ile pazarlık ettiler. Hazret Ali radıyallahu teâlâ anh su çekmeye başladı. Yeteri kadar çekip son kovayı çektiklerinde Allahü Teala'nın hikmeti kovanın ipi kopup